Ben Eren Eymen.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte kas geliştirme oyundayız. Halatla ağırlıklar çekeceğiz ve en son bölgeye giden kazanacak.
Merhaba arkadaşlar, bugün ben Ayaz, Eren hep beraber bir oyun oynayacağız arkadaşlar.
Ayaz ve Eymen burada.
Evet arkadaşlar.
Şu an hepimiz de videodayız arkadaşlar. Şuradaki gördüğünüz gibi bu eşyaları böyle tutuyoruz. İstediğiniz kadar alabilirsiniz, sonra çekiyorsunuz.
Ve arkadaşlar böyle bunları taşıyoruz.
Evet. Şimdi arkadaşlar Ayaz.
Şimdi arkadaşlar en son
Ben niye çekemiyorum?
Çek.
kazanacak ya.
Ayaz üstüne tıkla.
Oh, 2 artı geldi. Oh, tamam ben
Evet, ben kas çalışmaya gideceğim arkadaşlar. 137 var.
Enerji.
bunların hepsini aldım.
Şurada kas çalışacağım ben arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurada basılı hemen böyle kas çalıştıkça enerji daha da fazla gidecek.
Arkadaşlar ben biraz yok taşıyamıyorum. Taşıyamıyorum. Taşıyamıyorum.
Biz herhalde ilk roundda 100 güçte gidip 100 güçte gidiyoruz.
Taşıyamıyorum. Taşıyamıyorum. Ya tek bir tane taşıyabiliyorum.
Buraya mı? Şey.
Arkadaşlar kas çalışmaya gidiyorum. Çok kaslanacağım. Eymengil'i döveceğim. Ama dövme yok oyunda. Keşke olsaydı.
Arkadaşlar ben çok ciddi oldum, çok kaslı oldum.
Çok farklı olacak. Demek ki acaba kim?
Ama biraz oldum sanki ciddi.
Oh, bir sürü bir sürü al.
Bana göre.
Al babam al.
Ben
Al al.
Tuvalet taşıyorum ben, tuvalet.
Oh.
Şaka yaptım, taşıyamıyorum. Olamaz.
Evet benim kasım 12.
Ama Ayaz sen ördek taşıyamazsın zaten, yoksun bile. Ben 3 tane ördek aldım.
Bu ikisi tuvaleti taşıyamıyor. Bakalım ben taşıyabilecek miyim?
Oho, sen taşıyamazsan kaç tane?
32 para geliyor.
Ben taşıyamadım.
6 tane ördek aldım.
Ben de 6 tane aldım. Bok götürürsün Eymen.
Yok, götüremedim.
Ben de.
Ben 3 tane alacağım.
3 tane.
Ben 3 tane götüremiyorum. 2 tane tek.
Ben 3 tane götürebilirim çok rahat. 6 tane buradan tüy alacağım.
Ben 3 tane çok rahat çekiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şu an iyi enerji alacağım.
Arkadaşlar şu an öyle bir yarışmanın içindeyiz.
200 yapacağım burayı.
Bu arada arkadaşlar ben direkt bir sonraki bölgeye geçeceğim.
Oo, geçmiş.
Bunların haberi olmadan.
Benim arkadaşlar Ayaz'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da arkadaşlar.
Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Videoyu da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şurada bir baktınız böyle zil işareti, video böyle yukarı doğru kaydırın.
Oh, enerjim gitti.
Orada altı böyle yukarı doğru kaydırın. Orada bir zil işareti var. Ona tıklayın. Tümünü açsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve abone olmayı da unutmayın. Videoda like atmayı unutmayın.
Ben 100 tane aldım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben çöp kutusunu çektim arkadaşlar. Diğer bölgedeyim ben.
Ya bir git ya.
Oh, ben Eymen geri geçtim, ikinci bölgedeyim.
Eren senin kasın kaç?
Oh oh, 27.
Kas şeyin.
Benim 11.
Evet.
Oho, o zaman ben taşırım bunu.
Ben taşıyamıyorum. İlk bölgedeki şeyi taşıyamadım ben arkadaşlar.
Neyi?
Bir önceki bölgeye gene.
Aha ben de ikinci bölgeye geldim arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ama
Açıldı her ikimizde de ama şimdilik burada biraz kazmalıyız.
İkinci bölge nasıl oluyor Eymen?
ikinci bölgede bu şekilde arkadaşlar.
Ne oluyor?
Ayaz çok zor taşıyorum. Ayaz 6 tane ördek taşıyamam.
Ya dur, hayır. Gittim.
Tamam. Arkadaşlar bir tane pet açtım.
Ayaz arkadaşlar Ayaz gidiyor. Ben
Mük. Bakalım bize ne kadar daha çok verecek. 6 tane aldım.
Nereye kadar gideyim Eymen?
Oh, taşıyorum.
ama
Oh, 210.
Ayaz şimdi Ayaz bir git kas kas. Kas taşıyorum şimdi.
Buradan mı?
Kas çalışacağım şimdi ve buradaki ilk ağırlığı çekeceğim.
Hayır oradan değil, oradan değil, oradan değil. Kas yeri, kas yeri.
Benim petim de var.
Kaç derece?
Pet mi?
Evet.
Nereden aldın onu?
Buraya Eymen.
Pet yerine yeşil bir yer var.
Hani beni götür.
Yani ben buradayım valla.
Arkadaşlar Ayaz bana koyuyor.
Petim çok iyi. Çok güçlü şeyler veriyor.
Siz neredesiniz?
Çekebiliyor muyum bir tane?
Hangi çöp o?
Çok rahat.
O ilerideki.
Hı hı. Eren nerede? Hani yeşil yer nerede ya?
Oğlum bak yanda yeşil yer.
Ben kas yapamıyorum.
Sen neredesin?
Bir tane ayak var. Bak yanındayım, gel.
Ben kas yapamıyorum.
Heh, ne oldu göster bak.
Pet çok güçlendiriyor.
Ben kas
Bak abi.
Ha gördüm tamam.
yapamıyorum.
Tamam. Bak.
Bak abi bura. Ama burası 500.
Ayaz arkadaşlar şimdi git.
Birinci yer Eymen şey.
Çöp kutusunu taşıyacaksın.
Birinci yer 25.
Çöp kovasını
Gel Eymen. Birinci yerden pet açalım. Birinci yerde 25. Hadi Eymen gel.
bana şalter peti çıktı.
Nereye kadar taşıyayım?
Peki gene peti nereden aldın ya?
Nereye kadar taşıyayım ben bunu? Oraya mı?
Tamam bitti. Bırak bırak.
Niye bırak?
Bırak çöp kutusunu. Çöp kutusunu bırak. Bak şimdi çöp kutusunu çektiğin yere doğru git. Oraya git Ayaz. Ayaz nereye gidiyor?
Petlerim benimle.
Hayır oraya git. Ben bu peti taktım.
Ay gittim. Gittim. Gittim yine ne olacak?
Ayaz şimdi gel bak ben burada zıplıyorum. Gördün mü beni? Hop top taşıyor. Aynen.
Topu
Topu getir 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 buraya. Ha, oradaki finish çizgisine kadar götür. Bitiş çizgisine kadar var.
Tamamdır.
Ama bana en kötü pet çıktı. Eren sana hangi pet çıktı?
Ben o 500'lükten açmadım. Ben 25'likten açtım.
500 daha iyi ya.
arkadaşlar 200 TL kazandırıyor. Bırak.
Toptan alıyor Ayaz. Ben biraz şuna alabilir miyim?
Bir tane bir de. Oh!
Çok hızlı da koşuyoruz ha.
Ama top daha fazla yemek.
Ben biraz kaslandım arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, ben burada biraz kaslı çalışacağım.
Biraz zıplayacağım. Ha, zıplayarak gidebilirim. Sezon ne lan?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ben kas çalışmaya devam ediyorum.
Oyuna yeni bir şeyler gelmiş. Arkadaşlar oyuna yeni bir şeyler gelmiş.
Normalde karakterim süper kilo yetmiyor.
Sezon diye. Ben bu oyuna sanki bir ara girmiştim, o zaman yoktu.
O Eren, benim vücudum artık kaslandı. Kaslar gözükmeye başladı.
Ben de gösteriyor zaten.
Kas.
Götür.
O Ayaz benden önde. Ben hala şey taşıyamıyorum ya.
51 kasım var. Benim 51 kasım var.
Benimki 50.
Şuradan direkt koşa koşa bir tane pet açacağım.
Mesela niye bir tane araya top atıyorsun?
Onu biraz zor taşıyorum. Arkadaşlar ben bir tane şimdi pet açmaya gideceğim. Ama o 500 Türklerden açacağım. Bu yüzden ben şuradan iki top almak istiyorum. İşimi daha da kolaylaştırır. Böyle zıplaya zıplaya. Ya da hemen bir tane taşımaya götüreyim. Uğraşmaya ne gerek var.
Çok zor gidiyorum.
Bu arada nereden taşıdığıma bakmayın. Oğlum bu niye popomdan taşıyor ya? Sanki neyse. Sanki.
Sanki popoma bağlamışlar lan.
Zaten.
Aynen.
Bu ne ya? Götüme bağlamış o. Tövbe tövbe.
Ha. 3 tane. Yok, 2 tane.
Ve pet almaya gidiyoruz. Pet açıyoruz arkadaşlar.
Ama ben ne zaman pet alayım?
Ah.
Şuraya oraya.
Oh, götüm dinlendi yemin ederim.
Ay. Susuyor. Herkes şeyde.
Ah, bir de 25 kan var. Biraz kas çalışalım. Oh, ben de kaslı oldum.
Niye şalgır çıktı ya? Boş ver. Bunu taşıyayım mı?
Ben 2 saat buradayım.
Hele taşıdım zannettim.
Adamım ben.
Abi bir an taşıdım zannettim be.
Oğlum ben bu topu taşıyabilirim. Bu top bunu taşıyamazsak burada gidiyor.
Çok ağır. Çok ağır değil.
Top hiç ağır değil.
Arkadaşlar şu enerji barı olan çikolatayı şey yapmam lazım ya.
Çünkü top yuvarlanıyor.
Pet almaya gideyim mi o yerden?
Oha be, çok pahalı olmuş.
Oraya mı gittin?
3 tane tek alabiliyoruz.
Tamam. Hepsini bıraktım.
Ya boş ver Ayaz.
Oh.
Niye ben yok hiç?
Ben bedavadan bu topu alarak
Ayaz sen videoyu çekme ya. Neyse arkadaşlar boş verin. Arkadaşlar
arkadaşlar bu top bedavadan bana beleşten bir sürü kas geliyor.
ben şimdi videoyu durduracağım arkadaşlar, bitirmeyeceğim. Bence Ayaz video çekmesin. Ayaz video çekmeyi bilmiyor ki doğru düzgün.
Çok iyi. Arkadaşlar bu top bana çok çok iyi geliyor.
Sen baştan çek.
Niye kasım gitti?
Beleşten bana beleşten yemin ederim.
Gitmiyor kasın.
Ne güzel veriyor ya.
Hadi bak bak buna da
Ne güzel bana veriyor ya.
eşyanı bırak öyle alalım.
Beleş beleş.
Ne?
Beleş.
O şurada pet yeri burada. Bak oraya.
Hoppa.
Bak sen yeri bak Bak şura şura şura. Şura var ya.
Bak basket.
Görüyor musun? Oraya 120 top açıyorum. Tamam sen videoyu başlat.
Başlayacağım.
2'de 58K.
Ve ikiye yapmadım arkadaşlar.
Oh oh Allah.
Ben niye
Ben ne güzel kas yapacağım. Benim kasım 77. Eymen seninki kaç?
Ve arkadaşlar benim kasım 53. Kas.
Ben senden daha iyiyim, 77'yim.
Bana ne?
Ben hala merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu kas oyununu oynuyoruz. <laughs>
Ayaz da video çekiyor.
Eren ben, Eymen arkadaşlar. Bir daha başladık. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar şuna bak şuna. Oha direkt bitti ya.
Ya zaten video çekiyor. Oraya bakmayın arkadaşlar.
Ben bu çikolatayı taşıyorum.
Ay birkaç tane.
Çikolatayı taşımaya gitme. Sen ağırlık taşı. Onu taşımak çok zor.
Ben taşıyorum.
Ben enerjimi 200 yapacağım ya. Aynen 200 yapacağım.
Oh lastikleri alıyorum. Lastikçi oldum Eymen ben.
Bana ne ya?
Oh, 4 tane yeter bence ya.
O kettle'lar ne kadardı ya o ağırlıklar? Küçük ağırlıklar. Onlar toptan az veriyordu değil mi?
Beleşten 3'e geldi. Hı?
Aynen. Top daha hafif ama onlar zaten daha az veriyor. Arkadaşlar şimdi 2000 yapacağım. Bunu ve size göstereceğim.
Ayaz sen çekemezdin onu, ben çektim. Sen hala çekmeye çalışıyorsun.
Ben de çekiyorum. Ben videoyu durdurup 2000 yapıp bunları göstereceğim.
Arkadaşlar şunu böyle bir taşıyalım.
Bir tane zor zor taşıyorum ya.
Taşıyabiliyor muyum?
2000 yapacağım da.
Kolay ya.
Çikolata az kaldı arkadaşlar bende.
Çikolatayı taşımam için çok zor ya ya.
Bitti.
Ama çok az kaldı.
Bakalım.
Arkadaşlar ilk başta ama bu kadar kas çalışacağım.
Oo çok güzel eriyor. Çok güzel. Ayaz seni diğer bölgeye geçireyim mi?
Ve bir çalıştıktan sonra
Sen diğer bölgede misin?
Eren
Evet seni geçirebilirim hileyle.
Sen bekle.
senin kasın kaç?
Benim kasım 127.
Benimki 68.
Geçireyim mi Ayaz seni?
Bekle biraz.
Arkadaşlar ben 2000 yapıp bunu geliyorum.
Arkadaşlar ben
Ben gideceğim buradan şey taşıyacağım ağırlık.
Ben 2000.
200K yapıp geliyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar yine karşınızdayım. <clears throat> Arkadaşlar şimdi kas çalışmaya gidiyorum.
Arkadaşlar zamanında dediğim gibi çalmak istemiyorum bu arada.
18K yap. 18.5K yaptım.
Kasımı alıp direkt videoyu devam ettireceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar
Arkadaşlar şu an kas çalışıyorum. Bir diğer bölgeye geçmeme epey bir az kaldı. Bakalım hatta şimdi çekebiliyor muyum? Şimdi bakacağım. Bir saniye. Bakalım çekebiliyor muyum? Ay şu Ayaz'a bir yardım edeyim. Dur Ayaz.
yine kas bana geliyor mu?
Evet sana gelecek.
Ayaz'ı çekmeyin ama Ayaz oradaki hiçbir şey taşıyamaz.
Arkadaşlar şimdi ben Ayaz'ı bug'la güçlendireceğim. Ayaz.
Arkadaşlar
Otur buna. Oturdun.
şimdi acaba fırını taşıyabiliyor muyum?
Tamam. Bir sürü al ondan. Bir sürü al. Bir sürü al. Bir sürü al.
258.
Hepsi.
Dur alayım, dur alayım.
Bence
Ben almadım.
Al.
taşıyamayacağım.
Al al al.
Ama yine de deniyorum arkadaşlar.
Al. Hepsini al. Hepsini al. Tamam mı Ayaz? Hepsini.
Bu geldi mi lan?
Hepsini aldın mı?
Geldi mi acaba? Yok arkadaşlar, gelmedi.
Hepsini aldın mı Ayaz?
Evet.
Ama canım bayağı bir fazla.
Aldın.
Artık bayağı bir benim kas buraya enerjimi bayağı bir fazla
Bin şuraya. Ayaz bin şuraya. Bindin mi oraya?
Evet.
gerek. Çünkü kas artık bir kalmış, zam geldi.
Bindin. Tamam gel. Al bundan da al.
Her şeye zam geldi ya.
Bak buradakinden.
Her şeye zam geldi. Hele hele ya.
Ama benim
Birkaç al. Oradan 3 tane, 2 tane al oradan.
ne?
Ondan tamam aldın.
Mega yumurta.
Dur almadım.
Gördüğünüz üzere.
Lan düştün. Gel.
Aldım gel.
Aldın.
Hı.
Bin şuna. Bin, bin.
Eren bana bir bug yaparsın.
Tamam. Şimdi Ayaz'dan sonra Eymen'e de yapacağım.
Neredesin nerede? Bildim.
Arkadaşlar bana da bir bug yapacak.
Bindin mi?
Hayır. Gel yanıma.
Ben şu kafayı bitireyim ya.
Gel Ayaz gel. Bir türlü binemedin. Heh.
Bildim.
Gel şundan da bir tane al.
Bundan.
Evet bundan.
Ne bir tane mi 1000 tane mi?
Bir tane.
Dur.
Ayaz bundan bir tane al.
Arkadaşlar kas çalışacağım ya arkadaşlar.
Bir tane. Aldın mı?
Dur. Bundan mı aldım burada?
Ben yapayım kafası.
Bin oraya.
Aldım.
Aldın mı?
Eren senin arkadaşlar.
Oğlum benim üstüme düşürdün. Tamam. Bindin oraya.
Hı hı.
Tamam ben götürüyorum.
Kas bana geliyor değil mi?
Hı hı. Sana gelecek hepsi.
Yok ben patates bile almışım.
Bak sana ne kadar çok kas getirdim.
Oha.
Şimdi Ayaz git sen en iyisi bir kas çalış.
Gel Eymen. Sıra sende.
Ama evet, benim kasım dolmadı.
Bekle ben bunu taşıyabiliyor muyum bu kafayı?
Benim kasım yok.
Git çalış, kas çalış git.
Var. Evet Ayaz arkadaşlar Ayaz kas
Nerede?
Kas çalışma yerinde.
çalışacak.
Eymen gel sana da
Ben şimdi
Patates mi?
bug yapayım.
Ayaz ben kas çalışacağım ben.
Eymen gel sana da bug yapayım.
Sen neredesin? Heh, dur oturuyorum.
Bin sandalye.
Dur lan.
Nerede de kas yapıydı?
Gel.
Dur çekil alayım.
He?
Ha burada.
Ne?
Evet tamam çekil alayım.
Al bunların hepsini.
Hani kırmızıya.
Tamamdır.
Aldın.
Bu kırmızı.
5 tane aldım.
Eren bu kırmızı nerede?
Tamam.
Arkadaşlar
Hangisini alayım? Neyi taşı?
Şimdi al bunlardan alayım ben.
5 tane aldım.
Aldın.
5 tane ama aldım.
Tamam. Al. Şimdi
Bir tane de patates aldım.
bir tane de patates.
Tamamdır. Şimdi
Eren bura.
Oğlum bir tane alsayım.
bir tane aldım.
Tamam. Oğlum benim üstüme ikide bir patates düşüyor.
Eren, Eren.
Tamam.
Bir tane şu şey yapıyorum, siliyorum. 4 tane şu olsun. Çünkü bayağı bağır geliyor. Eren, merak ediyorum acaba Ayaz'ın kası ne kadar olacak?
Bir tane daha su şişesi bence.
Bir tane daha şu bıraktım.
Hala çekmeye çalışıyorum.
Çabuk ol Eren.
Eymen sen birkaç şey indirdin. Tamamdır.
2 tane şu sildirdim sadece. Oy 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 oy.
Biz
Tamamdır. Arkadaşlar ben şimdi hemen burada kas çalışacağım. Vay be bu büyüye bak ne ya.
Evet arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar ben kas
Her şey
çekebiliyor muyum ya ben bunu?
çalışıyorum. Şu an ben kas
abi ben
Yok.
çalışıyorum.
Durun arkadaşlar.
aslında şuradan
Ben de biraz kas çalışacağım.
bir pet aldım.
Acaba bunu çekebilir miyim?
Tamam.
Petim nerede? Benim niye 2 tane petim var?
Tamam.
Of ben bayağı bir büyük oldum.
Tamam.
Sattım.
Arkadaşlar ben şimdi Ayaz'a yardım edeceğim.
Ama ben niye sattım?
Ne alayım Eren bura.
Kazıklandım, bir şeylere bastım kazıklandım.
Al alabileceğin.
Olamaz, olamaz.
Ne boş boş dolaşıyorsun lan Ayaz orada.
Nereye git? Hangi yer?
Gel gel sen beni takip et en iyisi. Gel. Arkadaşlar şimdi ben Ayaz'ı güçlendireceğim. Çünkü onlar benden epey bir geride kaldı.
Arkadaşlar küçük. Şimdi ben oho
Kasım güçlü bekle.
Gel Ayaz'cığım.
Eren ben şey taşıyabiliyorum. En ağır eşeği.
Ne alayım?
Tavuğu.
Ben de taşıyabiliyorum.
5K verdim.
Sana faydam oldu yani Eymen, değil mi?
Eren haydi gitsene, bindim.
Para para olursa
Bindin mi?
Evet.
Tamam. Bu sefer çok daha fazla eşya alabilirsin.
Tamam. Ne alayım?
Ya Eren ben bir sonraki bölgeye geçtim. Hadi size burada iyi günler.
Ne?
Ciddi misin?
Ne alayım Eren?
Evet.
Nasıl?
Geçtim, taşıdım şeyi.
Eren ne alayım?
Tamam, al ondan.
Kaç tane? Kaç tane?
Ben de Ayaz'ı güçlendirip geçeceğim.
Eren acaba senin kaç şeyin var gücün?
292.
Eğer arkadaşlar bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Tamam git. Gitsene.
Eğer bu video 3 like gelirse bu serinin devamını getireceğim. Arkadaşlar iyi günler. Görüşürüz. Bay bay. Ben videoyu bitirdim. Şimdi yayınlayacağım.
Evet arkadaşlar.
Eren dur bir çıksana boyundan. Bu oyunun ismi ne?
Hepsini al.
Eren bu oyunun ismini hemen göstersene bana.
Ne alayım?
Al hepsini. Oğlum arkandaki patates cipsi.
Hemen bana bu oyunun ismini göstersene.
Aldın.
İki tane aldım.
Oğlum ben yanlışlıkla oturdum. Taş. Evet arkadaşlar şu an ben Ayaz'ı götürüyorum. Birazdan diğer bölgeye geçeceğim. Hı hı. Arkadaşlar birinci ben oldum.
Arkadaşlar şu an Ayaz Strong yok.
Eymen'i ben geliştirdim ve o diğer bölgeye geçti.
Ama ve ben Eren'i arkadaşlar ben Eren'i geçtim.
Ve
Benim 342 kasım var.
ben ona yardım etmeseydim beni geçemezdi.
Eren ben indim şimdi nereye gideyim?
Ben de otur.
Arkadaşlar şimdi kas çalışacağım ve diğer bölgeye gidiyorum.
Başladım.
Bakalım. Hoppa. Tamam, ben diğer bölgeye geçiyorum. Hadi taşıyalım. Ay almamışım. Heh, aldım. Taşıyorum. Evet. Arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. 2000 like'ı lütfen geçelim. Görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar.